Çok değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Evet efendim, bugün medikal estetik hekimi uzman doktor Burcu Çift bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok iyi görünüyorsunuz.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Yoğun mesainize rağmen bizi kırmayarak konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ederiz. Bugün size çok önem verdiğimiz, belki de konuların en göz bebeği göz çevresindeki tedavilerden bahsetmek istiyoruz.
Rica ederim. Evet.
Evet, göz çevresindeki sorunları ve bu sorunları nasıl yaklaştığınız bize genel olarak anlatır mısınız?
Aslında bizim alanımızın en zor bölgesidir göz çevresi tedavileri. Çünkü yaşlanma belirtilerinin ilk ortaya çıktığı bölgedir. O bölgenin cilt yapısının çok ince olması nedeniyle orada kolajen ve elastin üretimi yetersiz kalır ve yaşlanma belirtilerini ilk göz çevresinde görürüz. Göz çevresi sorunları genel olarak en sık rastlanan problemler gözaltı morlukları, en çok müzdarip olduğumuz gözaltı çökmeleri, gözaltı torbaları, göz çevresi kırışıklıkları, üst göz kapağı sarkmaları en çok rastladığımız problemler arasında.
Gözaltı çökmeleri. Bir de bu sorunların belirli bir yaş aralığı da yok. Yani 20'li yaşlarda çok ders çalışan bir genç kızımızda da görülebiliyor.
Kesinlikle.
İlerleyen yaşlarda da görülebiliyor.
Kesinlikle. Şöyle nedenleri genetik ve çevresel faktörler aslında. Genetik faktörler yaş sınırlamasını biraz ortadan kaldırıyor. Çünkü kronolojik yaşın haricinde cilt yaşı önemli. <clears throat> Sizin de söylediğiniz gibi çok genç yaşlarda bile cilt yaşı daha ileri olup bu problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Onun haricinde çevresel faktörler tabii çok büyük etken. Bunlardan en çok bilineni kronik güneş maruziyeti, uykusuzluk, yorgunluk, sigara, alkol, beslenme alışkanlıkları, özellikle gözaltı morluklarında alerjik durumlar çok etkilidir, atlanır. Sinüs tıkanıklıkları o bölgenin oksijenizasyonunu azalttığı için sebebe yönelik tedavi protokolleriyle başarılı sonuçlar almaktayız.
Çok güzel. Peki gözaltı morluklarının oluşmasında birçok sebep var. Ancak mekanizmayı ortadan kaldırabilmek veya mekanizmayı geriye sarmak ne gibi tedavilerle mümkün? Galiba bir tane ilaç veya bir yöntem, bir tek pratik işlem değil. Birçok şey yapmak gerekebiliyor.
Gözaltı morluklarında aslında ilk sebep oradaki bağ dokunun zayıflaması. Yaşla beraber oradaki kolajen miktarının azalmasına bağlı bağ doku gevşediği zaman oradaki dolaşımı da etkiliyor ve gözaltı morluk, tabii dolaşım bozuklukları.
Dolaşım bozuluyor, evet.
Tedavi olarak bizim uyguladığımız elimizdeki en güçlü silahımız son yıllarda özellikle Türkiye'de popüler olan ama Avrupa'da uzun yıllardır kullanılan NoMOR protokolü.
Ne protokol dediniz?
NoMOR.
NoMOR protokolü.
NoMOR protokolü nedir?
O eski böyle şey filmlerinde, savaş filmlerinde özel durumlarda şu protokol devreye girecektir denilir gibi çok secret, çok gizli bir protokolden bahsediyorsunuz.
Aynen öyle aslında. <laughs> Yani NoMOR protokolü adı üzerinde. No more, artık morluk istemiyorum.
Ha, NoMOR, evet.
Ben gözaltı kapatıcısı kullanmaktan bıktım. Kapatıcı kullanmadan dışarıya çıkamıyorum diyen hasta grubunun banko protokolü.
Çok iyi. Yani hasta girdi kapıdan içeriye, göz altında morluk var. Kızım NoMOR protokolünü devreye sokun hemen dediniz ve o devreye girdi.
Hemen hazırlayın. Evet. <laughs>
Evet, söyleyin bakalım neler var bu protokolün içerisinde?
NoMOR protokolü bir kere bir mezoterapi tekniği aslında. Mezoterapi nedir? Cilt altında yaklaşık 1,5-2 milim derinliğe uygun formüllerin enjekte edilmesi yöntemidir. En çok sorulan soru ağrılı mıdır? Hayır. İşlem öncesinde yaklaşık bir 5-10 dakika kadar lokal anestezik kremle uyuşturulur. Ardından enjeksiyonla işlem tamamlanır. Birçok mezoterapi formülü vardır aslında ama No More'un bizim için önemli gücü içerisindeki süksinik asittir.
Süksinik asit, evet.
Evet, hyaluronik asitle beraber süksinik asit vardır. Süksinik asit de zaten doğada da bulunan, vücudumuzda da bulunan amber asitidir aslında.
Ha.
Mucizevi bir sinyal molekülüdür. Ne yapar? Niçin gözaltı morluklarında bu kadar etkindir ve elimizi güçlendirir? Bir defa enerji üretimini arttırır hücresel düzeyde.
Hücre içi enerji üretimini arttırır.
Hücre içi enerji üretimi arttığı zaman oradaki iyileşme sürecini hızlandırır. Onun haricinde morluklara neden olan en önemli neden orada bakır ve demir gibi ağır metallerin birikimidir. Onları kendisine bağlar. Oradaki mikrodolaşımı arttırır.
Yani dolaşım bozulunca oraya her şey birikiyor ve gitmiyor. Onu ortadan kaldırmak için kullanıyoruz.
Kesinlikle ve orada renk değişimine neden oluyor. Oradaki bakır ve demirin temizlenmesi anlamında lenf drenajını artırarak çok etkin bir rol oynar. Antioksidandır, çok güçlü bir antioksidandır. Serbest radikallere bağlı hücre yıkımını bloke eder. O da yine yaşlanmayı durdurucu demeyelim ama geciktirici etkilerindendir.
Çok iyi, çok iyi.
Sıklıkla yaptıralım mı peki? Yani geldim, bir kere uyguladım.
Ne kadar sıklıkla yaptırılmalı?
Kişiye göre sanırım.
Aslında bu protokolün hani kitap bilgisi olarak 10-15 gün aralıklarla 2 seans diye yazılır. Ama bizde kesinlikle hastalık yok, hasta vardır.
Ama her morluk farklıdır birbirinden. Tabii. Hasta vardır tabii.
Bizim tıpta hep bilinen mottomuzdur.
Kişiye özel formüller.
Kişiye özel protokol düzenlenir.
Aslında burada NoMOR protokolü kişiye özel bir protokol desek daha mantıklı olur.
Hiçbir problemim yok göz çevremde ama kendimi korumak istiyorum.
Kesinlikle
Göz çevrem Yapabilirim.
çok etkilidir. Zaten yine NoMOR protokolünü diğer formüllerden üstün kılan bir diğer özelliği de tedavi edici özelliğinin yanında koruyucu özelliği de vardır. Bu da yine süksinik asitten sebep. Çünkü bağışıklık sistemini çok güçlendiren bir sinyal molekülüdür. Bağışıklık sistemi güçlendiği için yaşlanma etkilerine karşı hem koruyucu, uygulanma sonrasında da kalıcılığı yüksek. Bu da çok önemli bir sorun.
Peki şimdi bizi genel manada toparladık, anladık ki gözaltı morluğunda bir tedavi var. Şu an bizi izleyen, kahvaltısını yapan izleyicilerimiz de kızım gel gel senin konun başladı. Bak o, kızım hadi otur, senlik bir şey başladı. Şimdi ilk sorulan soru bence ağrı var mı? Bu yöntem ağrılı bir yöntem mi?
Ağrılı bir yöntem değil. Yani birçok gözaltı mezoterapi protokolünü uyguladım kliniğimde. Büyük fark yaratıyor. Ağrı hissetmiyor hasta.
Güzel.
Çünkü içerisindeki formüller genelde mezoterapi ürünlerinin ağrıya neden olur. Yani siz cildi uyuşturursunuz, iğne giriş çıkışını hissetmez fakat ilacı zerk ettiğiniz anda bir yangı hissedebilir hasta.
Yakıcı bir maddedir, evet.
Bu
Komplikasyon riski var mı göz çevresine uygulandığı için?
komplikasyon riski bizim uygulamalarımızda, iğneli işlemlerde her işlemde muhakkak vardır.
Vardır.
Fakat bu protokol için formüle bağlı bir komplikasyon değil. Bizim komplikasyon olarak adlettiğimiz iğne giriş çıkış yerlerinde morluk olabilir. 2-3 saat süren hafif kabarıklık şeklinde şişlik olabilir. Bu protokolün yine diğer bir üstünlüğü de Klas 3 sertifikasyonunun olması. Yani kalite standartlarına göre kesinlikle
Yani insana zerk edilebilecek bir ilaç olma hüviyetini kazanmış bir protokol. Bu çok önemli bir şey.
Klas 3 sertifikası çünkü her ürün için geçerli bir sertifika değil.
Elbette.
Güvenilirlik açısından bizim elimizi güçlendirir. Alerjik reaksiyon verme riski yok.
Bu çok önemli.
Komplikasyon riski yok. Çünkü içerisindeki hyaluronik asit ve süksinik asit biyo uyumlu. Vücudumuzda var olan moleküllerle birebir uyumlu olduğu için komplikasyon riski yok kabul edebiliriz.
Doku uyumlu bir madde. Peki bu bitmeyen, tükenmeyen bir seans süresi var mı? Yoksa sınırlı mıdır bunun seans sayısı?
Şöyle yine en sık rastlanılan sorular, siz de klinik tecrübenizde yaşıyorsunuzdur. Ben bunu ömür boyu mu yaptıracağım ya da kalıcılığı ne kadar?
Evet.
Hep kalacak mı? Bir daha yaptıracağım mı?
Keşke bir kere yapsanız bir daha yapılmaz.
<laughs> Şimdi hiçbir işlem ömür boyu etkisini sürdürmez. Öyle bir şey yok çünkü yaşlanma süreci devam ediyor.
Lafınızı bölüyorum. Peki etki süresini artırma şansımız var mı bazı şeylere dikkat ederek?
Tabii ki var. Ondan da bahsedeyim. Kalıcılığı yaklaşık 9-12 ay. Yani 10-15 gün arayla 2 seans yapıldıktan sonra bazı çok ağır morluklarda bu 3. seansa ihtiyaç duyulabilir. 9-12 ay kadar etkinliği vardır. Yılda bir kez yaptırıldığında yeterli oluyor. Dediğim gibi eğer çok fazlaysa morluğun derecesi o zaman yılda 2 kez yaptırılabilir. Kalıcılığı uzatmak için neler yapılabilir? Yaşam şekli çok önemli. Yani çevresel faktörler dediğimiz faktörler burada devreye giriyor.
En önemlisi de beslenme değil mi?
Beslenme çok önemli.
Su tüketimi.
Su tüketimi, aşırı tuzlu beslenmeme, uykusuzluk, kahve tüketimi, alkol tüketimi, sigara tüketimi, bilgisayar başında uzun saatlerde çalışma, bunların hepsi süreyi uzatabilir de kısaltabilir de.
Kesinlikle. Bu sayede seans aralıklarını biraz genişletmiş olabiliriz.
Kesinlikle.
İyi uyku, iyi bir beslenme sistemi, suyumuzu tüketiyoruz, iyi düşünüyoruz, pozitifte kalıyoruz. İşte fiziksel aktivitemizi yerine getiriyor olmak, yine toksinlerin...
Evet, sağlıklı yaşam için gerekli olan gereklilikleri yerine getirdiğimiz zaman aslında sadece gözaltı tedavileri için değil, bütün tedavi protokollerinde etkinliği de arttırırız, süreyi de uzatırız.
Süper.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, bu sabahki konuğumuz uzman doktor Burcu Çift'ti.
Çok teşekkür ederiz.
Gözaltı morluklarının bir kader olmadığını bizlere anlattı. Gözaltı morluklarıyla yaşanılmayabileceğini ve bu tedavi sayesinde gözaltı morluğundan kurtulabileceğimizden bahsetti. Ağrısız bir şekilde kurtulabileceğimizden bahsetti.
Bir problemimiz yoksa da uygulayabileceğimizi de söyledi. Ben orayla ilgilendim. Çok güzel.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Burcu Hocam?
Şöyle, gözaltı morlukları gerçekten çok ciddi bir problem. Her yaş grubundan hastanın özellikle tedavi aradığı bir problem. Artık çözümsüz değil. Beraberinde göz çevresi gençleştirmesi de bonusu oluyor tabii.
Mükemmel. Çok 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 teşekkür ederiz.
Süper.
Ayağınıza sağlık. Evet, programımız bütün hızıyla devam ediyor. Sırada medikal estetik hekimi Doktor Ufuk Alatekin var efendim.